Love me, love me, love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim tayfayla e, Payday iki oynuyoruz. Kaan'ın söyleyişiyle PewDiePie iki. Beyler şimdi ne yapacağız? Maskelerimizi taksak mı biz?
Banka soyacı. Takma takma takma.
Takma da nasıl gireceğiz biz buraya?
Abi hiçbir şey gözükmüyor.
Gelin benimle.
Tamam gel kanka.
Gelin benimle.
Oradan girmeyek, oradan girmeyek.
Nerede?
Gel.
Yo, yo, şu an maskesiz. Maske takmayın da. Bir şey yaparlar.
Beyler ben zırhlıyım. Beyler var, ben zırhlıyım.
Tamam çok girmeyin de dur. Bekle.
Gel Barış beni takip et.
Odaya, odaya girme, odaya girme kanka. Odaya girme.
Geldim.
O, odaya girme kanka.
Tamam. O çık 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 çık. Herkes gözünü.
Beyler çıkın, park ediyoruz. Park ediyoruz.
Abi ne yapacağız şimdi?
Bence direkt takalım maskeyi, hepsini rehin, rehin alalım girelim böyle.
Bakalım.
Aynen ya.
Abi polis polis var ama.
E tamam indiririz.
Ha boş ver ya. Tak baba, herkes maskeyi taksın.
Bak hepsi bakıyor sana. Kaç abi kaç.
Herkes maskeyi taksın.
Öldürün. Polisleri öldürün abi.
Aynen. Herkes rehin alın, rehin alın, rehinleri alın.
Bir tanesini aldım. E, şey olarak.
Rehin.
Rehineleri öldürmeyin ver. Polisleri öldürün.
Aynen beyler, rehineleri öldürmeyin.
Aynen.
Ka beyler şu Barış sen şu şeyi halletsene.
Abi polis aradılar.
Sen beyler şu.
Rehinleri gelsin.
Polis geliyor.
Gel şu bankayı ayarlayın.
Aç bankayı.
Diril nerede diril?
Dur. Torbayı alacağım.
Tamam gidelim.
Koşuyor. on metre.
Koş alırsın sen onu.
Aldım beyler aldım.
Tamam diril koy hemen.
Tamam hızlıca koş.
Geliyorum.
Koş, seni koruyoruz.
Lan yat. Yat seni kelepçeleriz.
Geldim.
Polisler geldi.
Rehineler
Tam buraya ne yapacağız biz?
Sen onu oraya kurun.
e, G ile fırlat onu.
Ben kuramıyorum.
G ile fırlat.
Basıyorum kurmuyor. Basılı tutuyorum kurmuyor.
G'ye G'ye bas, G'ye.
Yok.
Bir kere G'ye bas.
Aynen. Ben kuruyorum tamam.
Tamam şimdi o şeyi kurun beyler.
Ben kurdum makineyi. Bundan sonrası elimize.
Dikkat edin.
Oha oha. Yukarıda sniper'lar var.
Sniper'lardan kaçın beyler.
Beyler ben buraya mermi kutusu koyuyorum. Egemen sen de sağlık kutusunu koy. Herkes kutuları koysun.
Burada kapı açıyorum bir tane.
Sağlık kutusunu nereye koyacağım?
Bir tane Dirilin,
Nasıl koyuyor?
Açılıyor kapı.
Dirilin yanına koy G ile.
Tamam.
Kaan bu arada camların yanına yaklaşınca şey e, tahta yapabiliyorsun.
Açmak üzereyim.
E, yapın o zaman.
Açtım.
Ama işte ben
Al, ver, arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Yanıma gelin, arkadan geldiler.
tamam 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 geldim buradayım.
Geldim Nur.
E, çıkma çıkma gel gel çıkma gel içeriye gel.
Ön tarafı da beyler çalışıyor.
Nul içeriye gel. Kanka içeride duralım.
Öldür. Kanka öldürmüyor, öldüremiyorlar.
İçeride duralım.
Nur gelin. Ay Nur gelin diyor.
Ben buraya tutuyorum abi. Bomba yedik.
Dikkat. Aşırı Nur var.
Arkadan çok geliyor.
Kanka aldım birisini. Arkadaşlar bu videoda beni izliyorsunuz.
Ben şey,
Abi.
beyler ben A F K'yım. beş dakikaya geliyorum.
Çabuk. Öldürün onları.
Öldürüyoruz.
Aa buradan geldiler.
Barış ben makinenin oradayım kanka.
Tamam makineyi koru. Canım azaldı.
Barış gel şurada kit var kit var kit al.
Adam
Sen git şuradaki kiti alsana. Aynen kiti al ben seni korurum.
dur dur alıyorum. Alamıyorum.
Aa SWAT gelmiş.
Adam gelmiş.
SWAT gelmiş. SWAT'lar geldi.
Öldürdüm.
Kanka bana çok pis sıkıyorlar.
Arkamızdan geldi, arkamızdan. Arkamızdan geldi.
Tamam koru kanka sen orayı.
Aa SWAT gelmiş.
Oo kanka çık çık çık.
Bak burada adam, burada.
Tamam çık bir çık bir çık bir çık bir. Öldü o. Aa makine arızalandı makine arızalandı.
Tamam.
Beni koruman gerekiyor. Makineyi yapacağım.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Beni koru beni. Ölüyorum, vuruyorlar bana.
Kanka tamam tamam tamam. Oğlum çok kötü bir zamana denk geldim. Senin yanındakilere sıkmaya daha çok şey çalışıyorum da. Sen makineyi bırakma kanka.
Düşüyorum. Düşüyorum.
Kanka beni bir kaldırsana.
Bizim adam kaldırıyor seni.
Aynen şunu kaldırsın. Allah Allah.
Adam var bir sürü adam. Polis işte.
Kanka.
Ben kaç.
İçeriye daldım. Ya Allah bismillah dedim. Sen makineyi hallettin mi?
Evet.
Tamam.
Patlayacağız, patlayacağız.
Patlamayız da. Ben nasıl düştüm ya?
Ah. Biri vurdu bana, düşü. Ah, vuruyor mu? Polismiş bu.
Dikkat et.
Öl. Eyvah, bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
İndirdim bir tanesini. Öf, öf, öf. Kanka burada bir sürü polis var.
Vuruyor, vuruyor. İçeriye halledeceğim. Bana vuruyor.
Gelsene kit yap oğlum.
Hayır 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 hayır. Patlayacağız.
Yok patla. Patlamayız da. Kanka ama çok fazla kit ya.
Bir sürü makineyi hallediyorlar bak.
Yok makineyi halledemez.
Ah.
Makineyi çözeceğim.
Bir canım çok az. Öldüm ben galiba. Öleceğim.
Kanka ölme ölme ölme. Ölme, dikkat et. Oradan can al. Can al kendine, can al.
Nerede?
O makinenin yanında.
Nasıl alınıyor?
F'ye basıyorsun.
Bakalım.
Kanka.
Ha. Ay vuruyor.
Oğlum Kaan ne böyle video mu olur ya?
Aa vuruyor vuruyor vuruyor. Ah. Kanka canıma bak, canıma. Bana, bana can lazım. Ben basıyorum mu?
Gelsene yanıma. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Geldim. Ben can kiti almıştım. Onu nasıl alacağım?
Ya şurada kit var ya bak kanka. Gel şuraya. Şuradaki kiti yap ya.
Geldim.
Geldim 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 geldim.
Aa beyler ben makineyi yapıyorum. Beni koruyun. Ve benim canım çok az.
Video da bitti. Video devam ediyor mu Egemen?
He?
Video devam ediyor değil mi?
Evet evet. Şey, bu arada Barış sen şuradan kiti nasıl aldın?
Sen sen.
F'ye bastım, bir şey oldu ama bilmiyorum.
Ama şey diyor oğlum bana next diyor.
Aa, adam polis girdi. Polis girdi içeri.
Tamam sakin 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 sakin.
Dikkat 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 dikkat.
Öldürüyorum. Öldürdüm.
O lazerliler var, çıkmayın dışarıya.
Bir şey oluyor. Bomba patlayacak.
Ya bir şey
Ya Barış yarım saattir bomba diyorsun kanka, bomba atmıyorlar. Ben düştüm bu arada.
E, ne bileyim bım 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 oluyor bak.
Beni kaldırıyor şu anda da.
Öldürdüm. Oo polis var.
Buz düşmüşsün.
Oğlum bu ne ya, bir sürü polis var.
Allah.
Yeter, taramalıya geçiyorum.
Sen taramalıda değil miydin?
Beyler.
Yok.
Mermi almam gerekiyor. Koruyun beni.
Geç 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 al.
Adama. Hadi artık. Öl, bunlar da bir bitmedi.
Ama bu kaç?
Beyler paraları toplasana eğer drill açıldıysa.
Beyler otuz yedi saniye kaldı. Dayanabiliriz.
Hadi. Egemen gel can al, gel can al.
Nasıl alacağım?
Aynen.
Ar- Benim yanıma gel.
Geldim.
Bak şu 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 can kiti F'ye bas.
Aldım mı? Bir dakika.
Can kiti değil o. Zırh.
Tamam, teşekkürler. Tamam, yok yok, can can.
Can mıymış?
Aynen, işime çok yaradı. Of of of, içeride katliam var, içeride katliam var.
Beyler çantaları alın. Çantaları alın. Açıldı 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 açıldı.
Beyler içeride bir sürü kişi var.
Öl öldür.
Koşun. Dışarıda çantaları.
Barış, Barış içeriye, Barış gel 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 Barış.
Geldim.
Gelin bak. Oğlum bu ne?
Çok fazla çok.
Beyler dışarı çıkıp çantaları almamız gerekiyor. Beni koruyun.
Geldim içeri. Ne yapacağım? Ha.
Barış sen Kaan'la git.
Tamam tamam yapıyorum.
Arkadaşlar çok atraksiyonlu bir bölüm.
Aa!
Hadi.
Ölüyorum.
Vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar.
Beyler
Ölüyorum. Beyler çantanız var mı? Çantanızı toparlayın.
Aldım üç yüz dolar aldım.
ben de çanta var.
Aferin.
Ben toparlıyorum şu anda paraları falan.
Beyler ölüyorum. Aa!
Yok lan ölmüyorsun, canım var.
Kurtarın beni.
Hadi alırız hadi.
Bana sanki fail etmişiz gibi geliyor.
Yok fail değiliz de.
Beyler paraları toplamayı bırakıp birazcık yardım etsin.
Aa önümde birisi var.
Gelir tabi.
Beyler. Kaan sen neredesin? Senin yanına geliyorum.
Ben Egemen içeride polislerle kapışıyorum.
Ya beyler çantaları kim almaya gidecek?
Gideceğiz bir şekilde.
Ben gidiyorum, ben çıktım, Allah ne verdiyse basıyorum. Ama öleceğim.
Tamam arabaları çantaya koyun. Ben alayını kendi üzerime dikkatini çektim. Arkadaşlar mükemmel bir bölüm oluyor.
Oğlum bana can basmanız gerekiyor.
Can nasıl basalım olur? Şey mi oynuyoruz? Fortnite mi oynuyoruz?
Barış yanıma gel Barış. Barış dışarıdayım Barış.
Geliyor. Geliyor.
Barış koş.
Beyler çok fazla sağ ayağımı hissetmiyorum.
Koş koş koş. Ay kaç kaç kaç. Geri vites, geri vites.
Barış kit bas.
Geri bir şey oluyor, bir dakika bir dakika sıkıyorum.
Barış kit lazım.
Galiba sağ ayağımı hissetmiyorum. Kaybettim.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Kaan.
Beyler yardım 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 yardım.
Polisler içeri girdi.
Kaan. Barış gel gel. Aa ben öldüm
Beyler canım.
Tamam geliyorum.
ya.
Aa, Egemen yakalandı polislere.
Çağırıyorum ya. Yok lan vurdular beni.
Aa, bir şeyler oluyor, bayılıyorum.
Kaan'ın birisini kurtarması gerekiyor. Kaan, Kaan Barış'ın yanına şey sal.
Aa, her şeyi gömdüm bunu.
Can. Barış'ta can var ya.
Aa, can mı? Barış'a kadar gidebilecek miyim?
Hadi gidin tamam, arabaya çantaları bırakın.
Paralar. Aa.
Bir tane çanta aldım galiba.
Lan bu video oldu mu?
Oldu.
İnşallah. Arkadaşlar e, bu ben ölmüş yerle sizlere şeyden bahsedeyim. Bir çekilişimiz olacak. E, tam ay veremiyorum. Bir, bir iki ay içerisinde yapabiliriz. E, yüz liralık Steam
Ya paraları nasıl toplayacağız?
çekiliş, ay, yüz liralık Steam cüzdan kodu vereceğiz. Aşağıda yapmanız gereken şeyi de söyleyeceğim.
Girin.
Beyler paraları toplayın, beni koruyun.
Aşağıda Null'un hesabı var.
Al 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 al. Al.
Beyler sessiz olur musunuz? Null'un hesabı var. Oraya giriyorsunuz. Null'a abone oluyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Ve bizim bu videomuza like atıyorsunuz.
Little life.
Ve diğer bir şartta buralarda bir yerlerde şu anda çıkıyor olabilir. Yani yazılmış olabilir.
No, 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 no.
Instagram hesaplarımıza hepimizin, benim, Kaan'ın ve Barış'ın ve Pusucu Team şeyine abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ve çekilişlere katıldım diyorsunuz.
Takip etmeniz gerekiyor.
Ama onlar olmazsanız bir tek Pusucu Team'e bile olun arkadaşlar.
Hayır.
Bu kadar arkadaşlar. Çekilişin başka şartı yok. Bir de C S G O her, her maçımızda C S G O her rekabetçimizde aranızdan bir kişi alacağız. Onun için de adı neydi? E, yorumlara katılıyorum yazın. Bu kadar arkadaşlar. Ve bitti. Ne oldu? Aa ben doğdum, ben doğdum.
Yok, bitmedi. Aa, sen kaçtın polislerden. Hemen paraları koyun.
Aa ben.
Aa, aa, zırhlılar var. Zırhlılar içeri girdi.
Beyler çıksana üzerimden, parayı alacağım.
Tamam onu ben alıyorum.
Lan çık şuradan.
Alıyorum alıyorum anladım.
Ben doldum galiba. Ben nereden anlayacağım dolduğumu?
Bilmiyorum.
İlerle kanka. Öyle anlarsın. Abi alamadım ben. Almışım kan. Git istiyorsan al. SWAT ekibi var ya önümde. İki yapayım orayı.
Oğlum ben aynı yere gelmeyelim ya.
Kaan çantaları nereye bırakıyoruz?
Arabaya.
Araba nerede?
Zıkkımı kökünde.
Ben yine ölecektim ya.
Beyler parayı alın, parayı alın. Nus parayı al şuradaki.
Bir dakika oğlum, araba nerede ya?
F'ye basıyorum almıyor.
Benimki de almıyor.
Oğlum araba nerede, araba bizim?
Oğlum gösteriyor ya. İşaretli olarak.
Oğlum G diyor. G yapıyorum. Beyler şuraya.
Arabaya tutuyor işte.
Allah Allah. Buraya mı bırakıyoruz?
Yok Aynen. Arabanın içine oturun işte.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Öyle.
Nuh sen bize daha çok lazımsın.
Ah, öleceğim gibi. Beyler koştum koştum koştum. Zıpla zıpla. Ah be, bayıldım, kaldırabilir misiniz? Kaldırın beni.
Kaldıracağım.
Ben kaldıracağım.
Kaldırın beni. Beni kaldırın, sol yanımdan vuruldum.
Aa vuruldum. Soldan vuruldum.
Ey anne. Barış şey versene kanka. Kit.
Gel.
Vereceğim vereceğim.
Gelin kiti alın buradan.
O kit çok bir işe yaramıyor.
Beyler ben bu paraları sabaha kadar burada toplarım.
Barış at, Barış sen şeyi at kanka, ben bunları öldürüyorum, hallediyorum.
Hı hı.
Dikkat dikkat dikkat.
At kanka oraya kiti.
Abi ben ben ne yapacağım?
Kit kit. Bana kit at.
Tamam.
Paraları toplayın, paraları toplayın beyler.
Neye basacağım? G'ye basıyorum, bırakmıyor.
O zaman kalmamıştır.
Aha.
Beyler para toplayın.
Tamam öldürdüm.
Kasalar için yardım yardım.
Açıyorum.
Bomba yedim ya.
Ah ben de bomba yedim.
Kaç kaç kaç.
Kaan sen ayakta mısın?
Ayaktayım.
Oh. on altı dakika oldu şu anda. Tamamıyla.
Bitirmemiz gerekiyor bunu. Hadi be.
En kötü editleriz ya bu şeyleri. Uzun bir video olacak gibi benziyor.
Evet. Kötü yerlerde zaten kesilir.
Beyler sol yanımda. Editçimiz halleder onu.
Beyler
Bir dakika, bir yer açıyorum.
Beyler siz toparlayın toparlayın.
kurşun yedim. Çok kurşun yedim. Uf. sekiz yüz liraymış lan. Hiçbir işime yaramaz. Beyler kit lazım bana ya.
Al bas.
Kan bu şey diyor. You alert full ammo diyor. Bir dakika.
Body, o body armor, armor o. Kiti başka bir yere koydunuz.
Bu benim bu benim getirdiğim şey ne?
Bilmiyorum.
Sen bana kesinlikle yanlış bir şey aldın.
Olabilir. Ben ben ama Nuls'a kit aldırdım.
Bizim arabamız nerede? Ben ne yapacağım?
Beyler burada bir şey açıldı. Burada bir şey açıldı. Gelin buraya. Şuraya bir bakın.
Ne açıldı?
O şeyin orada.
Hah. Koş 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 koş.
Beyler araba nerede? Ha bunu açacağız galiba. Aynen. Bizim arabamız bu. Demir olan.
Aynen aynen işte. Onu atacaksınız. Barış bayıldı mı lan? Barış değil.
Hayır. Hayır hayır.
Beyler.
Egemen.
Ha.
Ne yapacağız?
Paraları toparlayana kadar çıkmak yok.
Ben, ben paraları toparlıyorum. Ama bunların hepsini açamayız zaten. Bunların aç, hepsini açmamız yarım saat sürer.
Aa, ölüyorum.
Ben o... Aa,
Vuruldum.
Ya çok pis. Yani çok manyak çatışmalı bir bölüm bu.
Aa, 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 bacağım. Bacağımı hissetmiyorum.
Kaan çok bağırma çünkü sesin çok yüksek.
Yardım var. Beyler bence paraları toparlayın. Sırt çantaların hepsini atın şeye gidelim ya.
Bence de bu kadar yeterli bence.
Hepsini atın. Hepsini atın. Hepsini atmayın.
Bir dakika, ben efsane bir şey buldum galiba.
açalım dur.
Ama çok kurşun yiyorum. Evet, çok iyi bir şey buldum ya.
Toparlayın paraları beyler gidelim.
Benim yanıma gelin iki dakika acil.
Neredesin?
Money bag aldım, money bag.
Ay.
Bırak.
Evdeyim.
Buz toparlıyor.
Ve son bir kasayı açıyorum.
Koşuyorum.
Bir de son bir tane çantamız kaldı. Gidin onu da alın, onu da dolduralım.
Aynen.
Ne oluyor? Kim sıkıyor bana? Canım çok azaldı.
Tamam ben sizi koruyacağım. İnşallah. Aa, sol yanından.
Tamam, altı yüz liralık bir şey daha aldım.
Egemen koş ve bırak koş.
SWAT var burada bir tane.
Ben bunu bırakmayı istiyorum.
Aa, vuruldum.
Allah.
Beyler çok pis sıkıyorlar. Abi düştüm be. Beni kurtarabilir.
Nerede düştün? Geliyorum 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 geliyorum.
Beni kurtar. Beni kurtar Kaan. Sen beni kurtar kaç Kaan. Hemen ben çantayı almaya gidiyorum.
Düştüm beyler, beni kurtar.
Aa, galiba ben de düşeceğim.
Oğlum iki, son iki çanta kalmış hadi.
Hadi yaparız.
Beyler çok kurşun yedim be. Beyler son çantaları da doldurup gidelim.
Aynen sonları da dolduğunu kaçalım ya.
Kaan hani
Hadi.
Yoksa daha dayanamıyoruz.
Barış senin canın daha az fazla kanka. Git şey al.
Tamam tamam.
Aa!
Çantayı al. Bir de Kaan'ı kaldır kanka.
Tamam.
Yok beni bot, beni bot kaldırdı.
Abi ben de düştüm ya. Bot beni de
Dikkat.
Biliyorum.
kaldırsana yavrum. O bu bot da çok çalıştı bugün.
Aynen. Ulan sen kimsin lan?
Beyler birisi birimizi koruyalım ya. Birbirimizi koruyalım. İki kişi kasaya baksın. Bir kişi de şeye baksın. Kapının önünde dursun.
Kapının önündeki düşüyor ki her zaman.
Kaç tane çanta götüreceğiz?
Dört.
Oh. Ben çok atraksiyonsuz bir bot oldu.
Beyler ben azaltmaya çalışabildiğim kadar azaltacağım ya ölümüne.
Şurayı da açalım. Oy çok güzel bir şey çıktı. Ama çantamda ona yer var mı? Bilyeleri olsun.
Beyler öldüm.
Sen öldün mü?
Evet yakalandım.
Ben de öleceğim hemen.
Hadi Nur. Dikkat dikkat buz hadi. Tamam buz.
Öldürdüm.
Kanka ben şimdi gidiyorum. Ama canım kan çantayı alabilir miyim lan? Ya Allah bismillah.
Alamazsın, alamazsın, alamaz.
En kötü ne oldu lan? Ben de öldüm.
Yakalandım. Bu full save'le kanka. Bir, ben bir dakika sonra geri geliyorum ben.
Ben de şey Barış kanka orayı aç.
Hı.
Sonra git ne yap biliyor musun? Hani şey var ya, çanta var ya, çanta işareti var.
Açayım mı?
Git oradaki çantayı al.
Bir dakika.
Çantalar var ya, çantayı al kanka.
Bence alma, bizi bekle.
Ama git o çantayı bırak ilk önce kanka. Orada çok büyük bir para var oğlum. Onu alırsın. Arkasında. Barış alabiliyorsan o arkandaki parayı alsın.
Çantası yok ki, çantası yok.
Aynen işte dolu.
Heh, oldu.
Aldın mı? Tamam bir şey kalmadı zaten daha. Git kanka.
O çanta yerine mi bırakayım?
Aynen.
Aynen.
Kaan nasıl bitiriyorduk?
Bekle bekle.
Tamam.
G ile ama bekle. O çantayı bana at, otuz saniye sonra ben de hocam. Ben direkt onu bırakırım.
Tamam, ben bekliyorum sizi.
O zaman tüm çantaları bitirelim ya.
Sen, sen bizi bekle, söyle.
Barış bir şey söyleyeceğim kanka. Kötü olan yerleri kesersin değil mi?
Evet.
Çok uzadı bu video.
Yok yok, ben onu on on beş dakika düşürürüm.
Evet tamam kanka.
on saniyem kaldı, geliyorum ben.
Hadi.
Tamam benim kırk saniyem var.
sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, iki bin yirmi bir.
Hadi çocuklar yapabilirsiniz. Size güveniyoruz. Yüreğimiz sizinle.
Doğdum.
Barış git kanka o çantayı bırak.
Aynen Barış.
Hadi babuş.
Koşuyorum.
At kanka onu.
Koş.
Kanka son bir çanta kalmış.
Beyler ben o çantayı alırım, biliyor musunuz?
Bak son bir çanta kalmış.
Onu ben alırım.
Ben
Kanka koş al onu.
Beni koruyun yeter.
Ben doğacağım galiba.
Ama iki çanta var.
İki mi?
İki çanta var.
ben bir bıraktım onu oraya, attım.
Tamam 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 tamam. Barış sen istiyorsan içeriye geç kanka. Beyler ben çantayı aldım. Beyler son bir çanta, son bir çanta, son bir çanta.
Aa, sol yanımdan burada vuruyor.
Abi dur girdim, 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 girdim. Beyler hangimizin canı daha fazlaysa o gitsin şey yapsın.
Toparlıyorum ben.
Ege benim.
Kaan iki daha fazla. Kaan git o çantaları da al. Son bir çanta var onu da al.
Alacağım. Bekle, buraları toparlayayım mı?
Bana bir yeri gösteriyor böyle indirme işareti gibi bir şey var.
Nus beni koru kanka. Ben içeri.
Duruyorum.
Bırakıyorum ben çantamı. Bizim çanta bırakma kalkmış.
Aynen beyler, şimdi gideceğiz artık.
Ama escape nereden kaçacağız?
Bak bir tane indirme işareti gibi bir şey var, gördünüz mü?
Evet evet evet.
Ha gördüm.
Gelin buraya. Kanalizasyon.
Aa indim ben buradan aşağı bir yere. Ha exit diyor. Tamam kaçın. Beyler kaçın. Kaçmamız için dört dakika var.
Tamam.
Sağ sol. Sadece sol.
Yürüyün.
Abi neredesiniz?
Labirent gibi bir yer burası ya.
Gelin.
Barış gel.
Bulmamız gerekiyor ya. At şu çantayı. Ben çantayı attım.
Çantayı al oğlum.
Gelin. Burada burada araba burada.
Bin araba beyler.
Bekle.
Kaçıyoruz.
Nasıl giriyoruz?
C T R L ile gideceğim. C T R L ile. Atla C T R L.
Bir dakika. Heh.
Heh.
Barış hadi gel Barış. Bitti.
Nice.
Of be. Oğlum ne yoruldum lan.
Arkadaşlar benim için çok heyecanlı bir videoydu.
Ay. Ama cidden çok güzel yaptık ya görevi.
Aynen ya, çok sarıyor. İsterseniz bunun serisini yapabiliriz.
Evet arkadaşlar. Bakalım kaç seviye atlayacağız. Bize iki bin lira limitten kesilmiş.
Üç level oldum.
üç level oldum diyor. Ben yirmiye doğru giderim inşallah ya.
Hadi kapatalım da videoyu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, son bir kez daha çekilişleri söyleyeyim mi?
Yok yok yok.
Hayır gerek yok.
Arkadaşlar bu kadardı bugün videomuz. Serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı da kanalımıza unutmayın. Bugünlük bu kadar.